Değerli vatandaşlarım, ekranları başında beni izleyen anneler, babalar, gençler. Bugün karşınızdayım çünkü çok kaygılıyım, çok kızgınım. Ülkemizi saran, aileleri yıkan, toplumumuz için büyük bir beka tehdidi haline gelen önemli bir konu hakkında sizlere konuşmak istiyorum bugün. Mevzumuz bahis, kumar. Yüz binlerce aileden feryat yükseliyor. Çocuğum kumara bulaştı, borca battı, bunalıma girdi diye feryat ediyorlar. Biliyorsunuz, ta bin dokuz yüz doksanlardan bu yana ülkemizde kumarhane açılmasına izin verilmez. Niçin? Çünkü bu ülkede kumar yüzünden vaktiyle nice cinayetler işlenmiş, nice intiharlar olmuş, nice aile faciaları yaşanmış. Ardından kumarhaneler kapanmış ve bir daha da açılmasına müsaade edilmemiş. Ancak son yıllarda iktidar herkesin cebine bir kumarhane açtı. Akıllı telefon olan herkes bahis ve kumar sitelerine kolayca ulaşabiliyor. Bunların bir kısmı sözüm ona yasa dışı. Gelin görün ki yasa dışı olmalarına rağmen çok yaygın bir şekilde kullanılıyor bu siteler. İşine geldiğinde anında Instagram'ı kapatan, anında sosyal medyayı yavaşlatan iktidar, yasa dışı oyun sitelerine karşı nedense çok şefkatli. Çok yavaş hareket ediyor. Daha önce söyledim, tekrar ediyorum. İktidara sesleniyorum. Eğer bunlarla ortak değilseniz derhal fişini çekin, engelleyin. Bahis kumar sitelerinin hepsi devletin gözü önünde dijital ödeme sistemleriyle çalışıyor. Erişim engeli getirin. Ödeme sistemlerini kullanmalarına izin vermeyin. Bu kadar basit. Sakın ha görmedim, duymadım, haberim yok falan da demeyin. Kimseyi aldatmayın. Gelelim devletin izin verdiği, sessiz sedasız yasal hale getirdiği, hatta teşvik ettiği bahis ve kumara. Bakın, her alanda vergileri artıran hükümet, geçtiğimiz yıl başında Sayın Erdoğan'ın imzasıyla döndü, kumarın vergisini yarı yarıya azalttı. Evet, yanlış duymadınız. Her şeyin vergisi arttı, kumarın vergisi bizzat Cumhurbaşkanı'nın imzasıyla tekrar düşürüldü. Dikkatinizi çekiyorum. Devletin izin verdiği, herkesin cebine soktuğu kumar uygulamalarından bahsediyorum burada. Taşlar, sandıklar, hazineler, çarklar, her türlü oyun, her türlü bahis. İnanın bu iş zıvanadan çıktı ya. Şuna bir bakın. Buradaki ekran görüntüleri arasında bir fark görebiliyor musunuz? Biri yasal, biri yasa dışı. Aralarında bir fark görebiliyor musunuz? Bakın, biri de bu balonu uçuruyor, öbürü de aynı balonu uçuruyor. Ne anladık? Bir başka ekran görüntüsü göstereceğim size. Bakın, bu yasal, bu yasa dışı.
Bunda da her türlü incik boncuk, bunda da her türlü incik boncuk. Koysanız vatandaşın önünü hangisi yasal, hangisi yasa dışı ayırt edebilir mi? Ve şunu da söyleyeyim bakın. Bu işin yasal, yasa dışı ayrımı sadece parayı şunun veya bunun kazandığı ile ilgili. Yasal dediğimiz kumarı oynatan kim? İktidarı sürekli destekleyen, iktidar ne dese yapan bir medya kuruluşu. Yani iktidarın kankası. Unutmayın arkadaşlar, kumarda sürekli kazanan, hiç kaybetmeyen biri vardır. Kimdir o? Kumarı oynatandır. Kumarı oynatanlar topladıkları paranın sadece bir kısmını oynayanlara dağıtırlar. Bazılarının ağzına birer parmak bal çalarlar. Paranın gerisini de cebine atarlar. Paranın büyüğünü kumarı oynayan değil, oynatan kazanır. İnanın tehlike çok büyük. Siz bir yandan dönün, Diyanet İşleri Başkanlığı'na cuma hutbelerinde kumarın zararlarını anlattırın. Öte yandan dönün, sanal sitelerde kankanızın oynattığı kumarın vergisini düşürün. Ayıp ya ayıp. Bu yaptığınız iki yüzlülüğün daniskasıdır, başka bir şey değil. Sevgili vatandaşlarım, işte bu yüzden mevzu bahis gençlerin hayatıdır diyerek bugün karşınızdayım. Gençler için buradayım. Gözler önünde yaşanan bu felaketin, bu umut tacirliğinin yaygınlaşmasının tek sebebi verdiği her kararla ülkedeki umutsuzluğu artıran bu iktidardır. Alın teriyle helalinden kazanmayı zorlaştıran, kısa yoldan köşe dönmeyi adeta teşvik eden bu hükümettir. Ekonomiyi batıran, insanlarımızı yarınların kaygısına hapsetmiş olan iktidar, bahis ve kumar sorununun tek sorumlusudur. Ben Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. Devlet eliyle kumarı teşvik edemezsiniz. Devlet eliyle gençlerimizi zehirleyemezsiniz. Öyle kafanızı kuma gömerek bu işten de kurtulamazsınız. Kalkın ve kendi ellerinizle yaydığınız bu pisliği temizleyin. Eğer bir çıkarınız yoksa, ortak falan değilseniz gereğini yapın. Aklıma gelmişken Sayın Erdoğan'a şunu da sormak istiyorum. Acaba faizle ilgili nas var da kumarla ilgili nas yok mu? Nas var diye diye bir yandan Merkez Bankası'na faizi indirtirken baktık siz aynı dönemde, aynı yıllarda hangi yüzde kumarın yaygınlaşmasına izin verdiniz ya? Sigarada ve alkollü içeceklerde vergiyi sürekli artırırken kumarın vergisini niçin düşürdünüz? Vergiyi düşürerek neden kumarı teşvik ediyorsunuz? Bu vergi düşüşleriyle kime kazandırıyorsunuz? Yaptığınızın vebalinden hiç korkmuyor musunuz?
Hadi artık hadi. Eğer samimiyseniz çekin fişi, bitirin işi. Instagram'ı kapattığınız gibi, sosyal medyayı yavaşlattığınız gibi, hakkınızda çıkan türlü türlü haberleri yasaklattığınız gibi bu belayı ülkeden tek bir hareketle defedin. Yapmıyorsanız çıkarınız var demektir. Yapmayacaksanız biz gelip yapacağız zaten. Unutmayın, mevzu bahis çocuklarımız, mevzu bahis gençlerin hayatı, mevzu bahis yarınlarımız.